Balkondan bakma, bize katıl. Balkondan
Elektriği çıkartıp bütçeyi olabildiğince düşürmeye çalıştılar. Ama geçen yılki bütçe genel olarak yıllık 7 milyon. Bu sene elektriği çıkarmalarına rağmen 12 milyon kusur. Bakın elektriği çıkarmalarına rağmen ve bizim çalışanımız, maaşlarını ödediğimiz insanlar, hepimiz işçiyiz. Hepsi bizim kardeşimiz. Taşkınlık değil niyetimiz.
Yeni gelen arkadaşlar yönetim kurulunda ve temsilciler kurulunda bir karar alıyor. Aidat artışına gidiyor. Aidat artışını gizlemek için de elektrik faturasını, ortak olan elektrik faturasını vatandaşa ayrı bir fatura olarak, beyan olarak gönderiyor.
Eskiden bir miydi elektrik?
Eskiden bir elektriğiydi. Bir önceki bütçede 7093 lira, 7 milyon 93 bin lira olan bütçenin içinde elektrik faturası dahilken şu anki bütçede 12 milyon 162 bin lira çıkarttılar.
Evet.
12 milyonun içinde elektrik faturası maalesef yok. Vatandaş bunu cebinden ödüyor. Kimine 96 lira geldi, kimine 150 lira geldi, kimine 154 lira geldi. Bunlar zaten vatandaşımız bir ısınma parası ödüyor, doğalgaz parası ödüyor. Siteye, yönetime, İGDAŞ haricinde. Bunun haricinde soğuk su parası, sıcak su faturası ödüyor. Bir de tutulan şimdi elektrik faturası çıkarttılar. Bu faturaya bizim isyanımız var.
Evet.
İkinci fatura çıkamaz. Bizim burada gecikme cezasından 250-300 bin lira bir para geliyor. Vatandaş aidatını geç ödediği zaman. Bu bütçe zaten bunu karşılıyor. Geçen sene ortalama 270 bin lira gibi bir gecikme cezası alındı. Elektrik faturasını %100 zam gelmesine rağmen bir yıl içinde hiçbir şekilde bütçeden kimseden bir avans toplanmadı. Bu bunu rahatça karşılıyor bütçemiz. Bu dönem ne oldu da bu elektrik faturası ayrıldı. Sırf vatandaşa %120 zam yapmamak için, bu zammı göstermemek için gizli bir zam yapıldı. Şöyle bir sıkıntımız var bizim. Burada çalışanlarla site müdürü bir işbirliği yaparak bir yönetim yaptı.
Kaç daire var burada?
1679 daire 4 bağımsız bölüm var dükkan. Toplam 1683 bağımsız bölümümüz. 83 bin metrekare alandan kurulu bir site. Anadolu'nun 100 tane ilçesinden daha büyüğüz biz.
Yöneticiler sizin içinizden mi seçiliyor?
Evet, bizim site sakinlerimizden oluşan bir ama şu anki yönetim kurulu başkanı zaten 10 yıldır bu sitenin yönetiminde.
Evet.
Hiçbir şekilde değişmedi.
Peki sormadınız mı ona? Niye, neden böyle bir şey yapmış?
Şu an temsilciler olarak çoğunluğu seçimi hile karıştırarak bir seçim yapıldı. Bu seçimde 18 tane temsilcisi kendisi olduğu için zaten bir açıklama gereği duymuyor.
Bizim sıkıntımız çalışanlarımızın, maaşını ödediğimiz insanların bu işe müdahale etmesi. Kat maliklerinin onlara uyması, rant haline gelmesi, gönül işi yapılacak bir işi maaş usulüne dökmeleri. Burada maaş, huzur hakkı adı altında maaş alıyorlar.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz bu saatten sonra?
Biz bu bütçeyi istemiyoruz.
Evet.
Genel kurula hile karışmıştır. Seçimin tekrar yenilenmesini istiyoruz.
Evet.
Sitenin marketiyim, esnafıyız, küçük esnafıyız bir nevi. Biz 2 sene önce buraya başladık. Aidat ödüyoruz, 500 liraya yakın bir aidat ödüyoruz. Ben de merak ettim, dedim ki bu aidatın içinde neler var? Bize bir kağıt getirdiler. Kağıtta şu yazıyor: jeneratör, elektrik, peyzaj gibi vesaire vesaire şeyler var. Bugün isterseniz beraber gidelim bakalım. Bugün jeneratörüm yok ama ödüyorum. Elektriğim yok. Elektriği ben kendim ödüyorum. Bir tane ampul takmışlar yukarıya. O da 2 senedir yanmıyor. İsterseniz gece sabaha bekleyelim yanmasını. Yok.
Temizlik hizmeti alamıyoruz.
Temizlik hizmeti almıyorum. Temizlik yazıyor. Ben burada şikayetim dilekçesiyle buraya geldim, toplandım.
Boşuna mı para ödüyorsun?
Ha boşuna mı para ödüyorum ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi abi ya? Param nereye gidiyor? Ben bunun için buradayım ya.
Evet.
Ha buraya gördüm şimdi 70 yaşında adam gelmiş buraya protesto ediyor. Ya bu adamın ne günahı var ya?
Evet.
Ne gün 70 yaşına ya. Ne günahı var bu adamın ya?
Ben insan gibi yaşamak istiyorum. Ben bu faturayı bu kadar fazla bir faturayla ödemek istemiyorum. Keza dediğiniz gibi bu sitede havuz mu var? Bu sitede herhangi bir ek bir şey mi var? Bu siteye biz neden 554 lira ben 1+1 evde yaşarken aidat ödüyorum? Ben bunun da karşısında durmak istiyorum. Bizi dinlerler mi bilmiyorum ama dinlemelerini istiyorum. Bu konunun da çözülmesini istiyorum. Burada yaşayan herkes adına.